Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, havalar soğudu, tam da mevsiminde bugün şöyle kabak yemeği yapacağız birlikte inşallah. Nasıl yapıldığını sizlerle göstereceğim. Hem de yapacağım. Birlikte ocağımızın altını açtık arkadaşlar. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane iri boy soğanımı arkadaşlar soydum. Yıkadım soğuk suyla, bir de acısı gitsin diye. Şu şekilde bakın, tavamın içerisine doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bereketli olsun. İzleyenlere, yapanlara, yiyenlere, yapacaklara afiyet şifa olsun. Kolay gelsin. Şöyle ince, hafif, irili, normal boyda arkadaşlar yemeklik soğanımızı, hatta iri iri piyaz şeklinde bile yapılıyor, doğranabiliyor bu, bu tür yemekler. İri boy şöyle özellikle soğan seçtim. Bol soğanlı güzel oluyor sevgili izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şimdi soğanlarımız güzelce sotelenecek. İyice bu şekilde soğanımızın kolay sotelenmesi için çabuk şöyle tuzunu ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve zeytinyağımızla soğanımızı güzelce pişireceğimiz kabımızın içerisinde sotelenmeye bırakıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi soğanlarım şöyle güzelce pembeleşmeye başladı. Arkadaşlar, kabak yemeği yaparken özellikle soğanımızın iyice kavrulması lazım. Bu lezzet veriyor yemeğimize. Hem de şu kokusu var ya, bu mis gibi bir kavrulmuş kokusu. Hı, bunun yemeğimize geçmesi lazım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, çok az bir domates salçası, birazcık da biber salçası ekliyoruz yemeğimize. Şöyle çok fazla salçalı sevmiyorum arkadaşlar ben böyle kabak yemeğini falan böyle hafif salçalı yapacağım. Yani her zaman nasıl yapıyorsam size de aynısını göstereceğim. Bakın güzelce salçamızın da bir soğanımızla kavrulması lazım. Şu şekilde. İsterseniz domatesle de yapabilirsiniz. Domates sosunuz varsa ondan da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sıra kabağımızı kabağımızı bakın şu şekilde şöyle yıkadım. Bu şekilde doğradım sevgili izleyicilerim. Dört tane kabak vardı arkadaşlar benim. Dört tane kabak almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık da pul biber ekleyeceğim. Kabak yemeğine en çok yakışan baharat pul biber ve karabiber sevgili izleyicilerim. Biraz da karabiber ekliyoruz. Kettle'ımızda da sıcak suyumuzu kaynattık. Soğanımızı sotelerken tuzumuzu da ilave etmiştim. Biraz sonra kontrol edeceğim. Eğer tuzumuz az ise ekleyeceğim. Yeterliyse de hiç gerek yok. O zaman tabii önce kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın. Üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağımız için sevgili kardeşlerim içine sarımsak kullanmadım. Şimdi şöyle bir avuç kadar pirinçlerimi ekliyorum. Bulgur da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Ama biz böyle seviyoruz. Şöyle avucumun içiyle bir yarım çay bardağı, yani küçük yarım çay bardağı kadar ya da size iki yemek kaşığı kadar yıkadım. Pirincimi ilave ettim.
Kabak da arkadaşlar fazla su istemeyen bir sebze. Bir de çabuk pişiyor. Onun için bakın sotelendikçe de iyice iniyor. Şimdi birazcık su ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hafiften pirinçlerimizin pişmesi için bir dolu, yani bir dolu su bardağı kadar şu şekilde kaynatmış olduğumuz suyumuzu ilave ediyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını şöyle yarıma kısıyoruz. Ağzını da kapatıyoruz. Kabaklarımız yumuşayana kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimiz pişti. Hatta yemeğimiz soğudu bile arkadaşlar. Benim bir işim çıktı, mecbur gitmek zorundaydım. Gittim geldim ve gelene kadar da yemeğim soğumuş. Şimdi zaten bana da bu şekilde ılık olması lazım. Sıcak sıcak yoğurt konulmuyor üzerine. Şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Öyle bir güzel olmuş ki de tadı tuzu mis gibi, gördüğünüz gibi. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimi tabağıma aldım. Şimdi şöyle hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumdan üzerine ekleyeceğim. Kabak yemeğini arkadaşlar böyle biz ıspanak gibi sarımsaklı yoğurtla yeriz. Bilmiyorum siz nasıl yiyorsunuz da. Bu şekilde tam da ılık ılık yoğurdunu dökeceğiz. Üzerine de şöyle bir acı pul biber ekleyeceğiz. Acılı sevenlere. Ondan sonra da yiyeceğiz inşallah. Şu şekilde bakın.
Sarımsaklı, yoğurtlu mis gibi oldu yemeğimiz. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.